Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi bir kurlara da bakalım istiyorum bugün. Dolar endeksiyle başlayacağım. Önemli bir e, direnç bölgemiz vardı. yüz üç seksen iki yüz üç kırk dört bölgesinden geçen. Şu an bu bölgeyi kırmış durumda. Geçtiğimiz günlerde tekrar iki defa bu bölgenin üstünde hareketler gördük. Ancak bunu R S I'dan baktığımız zaman e, şu iki yükseliş aslında daha henüz kırılım olarak e, tarif edebileceğimiz yükselişler değildi. Ancak bugün gelen yükselişte bakın bu R S I'daki düşüş trendi de kırılmış durumda. Dolayısıyla e, her ne kadar şu an önünde yüz dört altmış bir direnç olarak gözükse de bu geçmişten gelen gene bir Fibonacci kanal çalışmamız bizim. yüz dört altmış direnç olarak burada gözükse de bunun üstünde yüz beş altmış ikiye kadar bir yolu olduğunu görüyoruz bugün için. Bunun nedeni de şu R S I'daki düşüş trendinin kırılması ve burada da aşırı alım bölgesine geçecek olursa şu direncin kırılıp bir üst dirence doğru hareketlerin tetiklenebileceği. Bu da yüz beş üstünde yüz beş elli yüz beş altmış civarlarına doğru bir e, yükselişi getirecektir. Ancak burada e, şöyle bir patern de şöyle bir e, desen de hareket de oluşabilir. R S I'daki şu yükseliş sonrasında aşırı alıma geçen, şu tepeye kadar ulaşan bir yükseliş süreci, sonrasında da burada son tepe oluşturup bir düşüş sürecine geçebilir. Yani geçmişte bu tür hareketler görülmüştür. Bu illa olacak diye bir kural yok. Ancak bir olasılık olarak bunu da e, unutmamamız gerekir. Bu da fiyatta bir üstteki dirence doğru yükselişi tetikler ve sonrasında da buradan bir dönüş süreci görecek miyiz? Bunu takip edeceğiz. Dolayısıyla burada şu tarz bir patern de oluşabilir. Bu da genelde e, R S I'ın şu tepkisinden, şu düzeltmesinden sonra e, son tepe olarak kalma ihtimali var. E, bunu da yakından takip etmemiz gerekir. Tabii bu ne işimize yarayacak? Dolar Türk lirasında e, hükümetin baskılama gücünü arttırır eğer bu tür bir düşüş gelirse. Ancak dolar Türk lirası grafiğine dönersek de e, tabii bu da dolar endeksindeki olası o yükseliş süreci de bize on altı on beş direncimiz vardı. Buraya kadar atacak mı? E, bunu takip ederiz. Ancak dolar Türk lirasında şu an için e, biliyorsunuz şu yatay bandın hedefini koymuştuk. Şu yataydaki hareket yüksekliği kadar bir yükseliş gelir demiştik. on dört doksan sekiz kırıldığında.
Bunun da hedefi on beş kırk yedi idi. Dolayısıyla on beş ellilere doğru bugün bir yükselişin gelmesi şaşırtıcı olmaz. Şurada iki gün yatayda bir hareket yaptık. Bunun kırılımı da aslında şu yatay hareket kadar yükseliş getirir. Dolayısıyla on beşlere doğru yükseliş bugün şaşırtıcı olmayacaktır. Aşağıda da takip edeceğimiz destek bölgemiz şu son iki günde oluşan destek bölgesi on beş yirmi iki on beş on yedi bölgesi. Bunun da hemen altında şu Fibonacci kanal çalışmamız vardı biliyorsunuz. Bakın burada bir duraksama yaşamıştı yükseliş sürecinde on dört doksan sekizi kırdıktan sonra. Dolayısıyla bu trendin çalıştığını söyleyebileceğimiz bir süreç oldu bu. Dolayısıyla buradan olası düşüşlerde de gene bu trend çizgisini takip ederiz. Bu da on beş on üçlere, on beş onlara doğru bir satışı, sarkmayı getirebilir. Çok önemli değildir. Olması gereken normal bir desteği çalıştı deriz. Ancak yukarıda tabii on beş elli de önemli bir seviye olacak. Hem psikolojik bir direnç olabilir on beş elli, düz bir rakam sonuçta. Genelde bu tür seviyeler kullanılmaya çalışır. Ancak tabii tekrar söylüyorum, yani hükümetin, siyasetin şu an devlet gücünü kullanarak yaptığı müdahaleleri düşünürsek burada çok da fazla aslında tekniği konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama şu on beş elliyi de takip edelim derim. Buradan öncelikle bir euro dolar, euro Türk lirasına geçmeden önce euro dolar paritesine geçmek istiyorum. Bakın burada önemli bir destek bölgemiz var. bir sıfır dört kırk sekiz, bir sıfır üç kırk aralığı. Burası aslında iki bin on beşten günümüze gelen bir destek bölgesi. Onu da şöyle hatta haftalığa alalım, daha net görebilelim. Hızlıca şuraya bir... Heh. Bakın şimdi şurada iki bin on beşte bir dip yapmıştı. Daha sonrasında şu bölge destek olarak çalışan bir bölge oldu. Ee, şimdi tekrar bu bölgeye geri dönüyoruz. iki bin on beşten günümüze çalışmış bir destek bölgesi burası. Elbette ki burası asla kırılmaz gibi bir şey demek istemiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Ancak aşağıda bir sıfır üç kırk çok önemli olacak. Yani bu bölge kırılacak olursa satışlar derinleşebilir. Ancak bir sıfır üç kırk, bir sıfır dört kırk sekiz bölgesinin de çok önemli bir destek bölgesi olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla burada Euro'ya yönelik bir güçlü alım gelebilir. Özellikle Haziran ayında E C B'nin faiz arttırımıyla birlikte artık yavaş yavaş bu bölgelerin Euro için bir değerlenme sürecinin başlangıcı olabilir. O yüzden bu aralığı yakından takip edeceğiz. Şöyle dört saatliklere tekrar geri dönecek olursam, burada Dediğim gibi aşağıda bir sıfır üç kırk kırılacak mı? Bunu yakından takip edeceğiz. Bu alandan destek alması yukarıda da bir sıfır altı ellileri gündeme getirir. Bu dönüşte de bir sıfır altı ellinin üstünde kapanışlar görürsek bu bölgenin destek olarak çalışmış olabileceğini düşünürüz ve Euro'da güçlenmeleri takip edebiliriz. Buradan Euro Türk Lirası'na geçecek olursak Euro Türk Lirası'nda da önemli bir direnç bölgemiz vardı. Şu yatay hareket oluşmuştu hatırlarsanız ve aynı zamanda bu geçtiğimizde şu yatay hareketin destek bölgesiydi. Kırılan destek direnç olarak çalıştırdı ve bir e, alt desteğimize kadar düşüşler görmüştük. Şu an burada bir çift dip oluşturup e, Türk lirasının değer kayıp sürecini e, izliyoruz. Euro'da da bir değer kaybı var dolara karşı. Ancak Türk lirası hepsinden daha çok değer kaybettiği için de e, şu yükseliş sürecini yaşadık ve on altı sıfır beş önemli diyorduk geçmişte. E, bu on altı sıfır beşin üstüne attığını gördük. Şimdi şurada bir konsolidasyon alanı oluşmuştu geçmişte, bakın şu aralık. Dolayısıyla bu bölgeye giremedi daha henüz. Bakın tam buradan satışlarla karşılaştık. on altı kırk üç on altı yirmi üç aralığına çıkacak mıyız? Önümüzdeki süreçte bunu takip edeceğiz. Dolar Türk lirasında kırılan on dört doksan sekiz direnci de Euro'da on altı kırk birden geçiyor. Euro Türk lirası dolar Türk lirasına karşı çok zayıf kalmış durumda. Euro dolardaki hareketten ötürü. Ancak oradan bir bahsettiğimiz destekten bir dönüş görecek olursak, Haziran ayında E C B'nin faiz arttırımlarına başlamasıyla birlikte dolar Türk lirasına yetişecek bir yükselişin on altı altmış birin kırılımıyla başlayabileceğini düşünüyorum. O yüzden Euro'yu yakından takip etmemiz gerekir. Euro dolar paritesini özellikle yakından takip etmemiz gerekecek. Buradan sterlin Türk lirasına geçmeden önce sterlin dolara geçmek istiyorum. Sterlin dolarda da bakın bir e, önemli destek bölgemiz bir yirmi üç otuz dört, bir yirmi iki elli birden geçiyordu. Buradan şu an satışlar görüyoruz. Bir ara destek bölgesi olarak bir yirmi yetmiş beş var. Fakat esas burada e, bu kırılımın, şu bir önceki desteğin kırılımı e, aşağıda bir on altı elli sekizlere kadar satışları derinleştirecek mi, bunu takip edeceğiz. E, buradan henüz tam bir kırılım geldi diyemeyiz aslında. Buradan dönüşler görme ihtimalimiz yüksek. Aynı zamanda bakın R S I da artık e, satıcıların güçsüzleşmeye başladığını bize gösteriyor. E, buradan o yüzden bir tepki gelebilir. Dolayısıyla yukarıda direnç olarak bir yirmi üç otuz dördü takip edeceğiz. Bunun da üstünde şu satış sürecinin başladığı bir yirmi altı otuz sekiz kırıldığı takdirde de yükselişlerin başladığını söyleyebiliriz. Şurada gördüğümüz arz süreci e, talebe döndü deyip e, burada artık alıcıların güçleneceği bir süreci yaşayabileceğimizi söyleriz.
Ancak aşağıda bir yirmi üç otuz dört üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece de bir on altı elli sekizlere kadar satışların sarkma ihtimalini e, unutmamamız gerekir. Buradan sterlin Türk lirasına geçecek olursak, burada da hatırlarsanız gene şuradaki yatay bandımız vardı. Bu yatay band kırıldığı takdirde yüksekliği kadar bir düşüş gelir demiştik ve o düşüşü de takip ettik. Gene burada bir çift dip oluşumu var Euro Türk lirasında olduğu gibi. Fakat e, sterlin Euro'dan daha zayıf durduğunu görüyoruz. Çünkü şu yatay banda kadar geri dönemedi henüz. Ee, yukarıda on dokuz on bir üstünde kapanışlar görmemiz lazım ki sterlinin de euro kadar bir güç kazanabildiğini söyleyebilmemiz için. Sterlinin e, euro ve Türk lirasına karşı da en çok e, kayıp yaşayan, en az getiriye sahip olan bir para birimi olduğunu şu an için görüyoruz. E, tabii yukarıda on dokuz on bir önemli bir direnç bölgemiz olacak. Evet, kurlardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.